Cazibe ne yapıyorsun sen burada?
Kemal abim çağırdı, belə qonaqlar geldi, gel çay elə dedi. Siz hara gedirsiniz?
Ay Cazibe sorma ya. Tam Kemal abine böyle Fafeng'e doğru yol alacaktık. Komşuların elektrikleri kesilmiş. Herkes bize doluştu ya.
Aa, vah vah vah.
Ah canım benim ablası Fafengleyemedi diye nasıl içlendi. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Hiç merak etme yapacağım. Yani tam böyle iksirimi, karışımımı, afrodizyaklı içeceğimi Kemal'ime içiriyordum. Kapı çalıyor, geldiler.
Aa, yeni içirebilmediniz.
İçiremedim ya, içiremedim ya. Neyse başka sefere inşallah ben taşıyayım, tamam mı?
Ha inşallah, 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 inşallah tələsməyin. Haydi, haydi, haydi. Ve orta hakimi Cazibe kükreyen maçı leledi. <laughs>
Yürü be!
Sabri! Sabri!
Aradan atsana
At ileri at ya.
Akşamınız hayır. Necəsiz? Necəsiz?
İyi.
Hadi şey yapma, tamam.
Maç nasıl gedir?
Yenge acayip böyle bir atak halinde oynuyoruz. Süper heyecanlı gidiyoruz ve çok iyiyiz yani. Bilmiyorum, bence 5 tane atarız. En az 5 tane atarız.
Ha, deməli elədir. Barış dışında börek isteyen var.
Ay, ha, <laughs> yok canım, biz Azerbaycan'la böyle kafa kafaya gidiyor gibi şeysiz. Ya zaten ikimiz de böyle atak yiyoruz gibi. Kesin dostluk kazanır bu maçta.
Ya tabii ya, Azerbaycan çok iyi oynuyor ya. Adamlar topu ayağa oynuyor, alıyor, veriyor, alıyor, veriyor böyle. Çok güzel oynuyor Azerbaycan. 5 atacaklar bize inşallah.
Ah de görüm.
Yalakalar, 2 dakikada sattınız lan milli takımı.
Ama burada bir şey eksikti.
Neymiş o?
Bir dakika.
Bravo.
İşte bu.
Azerbaycan, Türkiye,
omuz omuza. Azerbaycan, Türkiye, omuz omuza. Azerbaycan, Türkiye, omuz omuza.
Ver be abi, ver ya.
Aradan geçen duasını o arabası yapsa çok da şey olurdu gol gibi.
İyi oldu böyle ya. Hep birlikte maç izlemek falan keyifli oldu.
He, iyi oldu.
Ha. Ejder'le Erdoğan'ın da elektriği tam zamanında kesildi ha.
He, ah elektrikçiler ah.
Ya elektrikçiler. Bu işte senin parmağın olduğunu biliyorum güzelim.
Kimin? Benim.
Yok benim. Barış da sen aramışsın gel diye.
Yok, ben maçı kaçırtmasınlar diye şey eledim.
Ha tabii tabii. Ben de bunu yedim. <laughs> Neyse boş ver. Allah'tan ziver görmeden Simge'yi hallettik. O mesele bitti.
Ama başka bir mesele daha vardı.
Aa Barış değil mi ya? Ne oldu, sen Nazar'la konuşabildin mi?
Hayır, o kadar insanın içinde nece danışım. Ama baksana belə üzgün kimi durur. Yani ben tebrik eləyəndə de belə gözlerini kaçırdırdı. Belli bir günah vardı.
Yok yok, bu işte bir iş var, ben biliyorum abi. Kesin var ya. Neyse ben gidiyorum.
Sen merak eleme. Ben birazdan belə otağa çağıracağım, danışacağım.
Tamam tamam hadi. Amarat kız.
Bu ne?
Abi abi. Ya bu ne? Ne oldu, nasıl gidiyor?
Kademeye gir, adamın arkasına kalma ya.
Ya abicim diyorum ki şimdi ben, bugün bizim maçta ilk golü atan futbolcunun adını çocuğumun adı koyayım. Nasıl fikir Kemal?
Saçma sapan konuşma oğlum. Bunu konuşmak için biraz erken bence.
Aman ne olacak be abicim? Biz şimdiden ismini belirleyelim. Değil mi kız? Nazar?
He tabii sen nasıl istersen öyle olsun.
Ya saçma sapan konuşmayın arkadaşlar. Daha çocuğun cinsiyeti belli değil. Ya kız olursa?
Ha tabii. Şimdi kız olursa Arda diye bir kız olmaz değil mi? Ondan Arda koyamayız.
Yani bırakın bu işleri. Hadi sonra konuşursunuz. Bırakın.
Kemal.
Ha.
Sen bunları ver.
Ne yapıyorsun ya? Yuh. Şişt, al lan tip. Yüzüne bak.
Nazar, benim maçtan ürəyim sıkılır. Otaqda eşim var, mənlə gəlirsən, hem söhbət eləyərik. Haydi. Olur gəlir. Haydi.
Al lan al. Anıyor al.
Hadi ya.
Tamam fazla şey yapma hadi.
O yüreği yıkamadık, yıkamadık adamların üstüne.
Fazla yapma.
Maço.
Ya önünden geçiyorsun maç seyrederken.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.